Sayın izleyiciler, Adıyaman Gölbaşı ilçesinde Örenli köyünde Emine teyzemiz su derdinden dolayı mağdur olduğunu belirtti. Biz de muhtarımızla çıktık geldik. Evet teyzeciğim, aç bakayım çeşmeyi.
Açtım.
Evet, bunu da aç bakayım. Evet sayın izleyiciler, gördüğünüz gibi bir damla su yok, sadece çeşmeler süs olarak konmuş değil mi analar?
Akıyor. Bir damla suyumuz yok. Evet ha.
Efendim burada görüyorsunuz su bidonları var. Bu suları neyle dolduruyorsun teyzeciğim?
Hayvanla dolduruyorum, sözüm ona eşyayla getiriyor.
Evet sayın izleyiciler, görüyorsunuz gibi bastonu elinde 78 yaşında Emine teyzemiz Örenli köyünde sudan dolayı mağdur.
Ha. Gelsin kaymakamımız da görsün, valimiz de görsün, hepsi bile görsün.
Ne içme suyu ne kullanma suyu var değil mi efendim?
Evet, yoktur.
Bu dertten sizi kimin kurtarmasını bekliyorsunuz su derdinden? Su derdine kimin çare bulmasını istiyorsunuz?
Kaymakamımızdan istiyor, valimizden istiyor, sizlerden istiyor.
Evet, başbakanımızdan istiyoruz.
Başbakanımızdan istiyor. Bir çaremize baksınlar, bir mümkünümüze baksınlar.
Değil mi efendim?
Hani şey diyorlar, konuşuyorlar. Susuz köy kalmayıcı, elektrikçi köy kalmayıcı. Ne bileyim, yolsuz köy kalmayıcı.
Yolsuz, asfaltsız köy olmayacak.
Hani hiçbirisi de yok bizim.
Değil mi?
Ne yolumuz var, ne suyumuz var, ne bir şeyimiz var.
Evet sayın izleyiciler.
Gelsinler görsünler ha, gelsin, kaymakam gelse fıçıları alır yanına öderim. Vallahi arabasının yanına öderim, gelsin.
Evet sayın izleyiciler, 78 yaşındaki Emine teyzemizin çilesini görüyorsunuz.
He. He. Elimde değnek bir kaşık içme suyu bulamıyorum ki anam diyeceğim.
İçme suyu akmıyor, kullanma suyu da yok.
Bu asirde ne kalmış yavrum?
Köy yolu asfalt değil, toprak değil mi efendim?
He.
Yani 78 yaşındasın, bu yol 78 senedir hiç asfalt yapılmadı değil mi efendim?
Yok yok, hayır.
Evet sayın izleyiciler, Gölbaşı'na da 4 kilometre mesafede güzel bir kuş bakışı Gölbaşı ilçemizin gözüktüğü gölün kenarında çok güzel bir ilçe.
Ne asfalt gördük ne su gördük. Ay ömrümüz bitti gidiyor.
Köyümüzde harika Gölbaşı'nı kuş bakışı seyrediyor. Ancak köy halkının çilesini görüyorsunuz. İçme suyu hiç akmıyor. Köyün yolu tozlu toprak, taşlı tarla gibi. 78 yaşındaki teyzemiz bu köy yolunun hiç asfaltlanmadığını söylüyor. Buradan biz Tarım ve Köy İşleri Bakanımıza, Ulaştırma Bakanımıza, Sayın Adıyaman Valisine ve Gölbaşı Kaymakamına ve Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a köylünün sesini duyurmak için, evet sesini duyurmak için, bak teyzemiz de çok güzel söyledi.
Hayır hiç. Daha görmedik. Sesimizi duyurmak istiyor.
Türkiye'de Muhtarların Sesi Gazetesi köylünün sesini ilgili yerlere ulaştırmak için Türkiye'nin en ücra köşelerinde giderek halk ile röportaj yapıyor ve ilgililere sunuyor.
He. Gelsinler görsünler.
Teşekkür ediyoruz Emine teyzeciğim. İnşallah bu içme suyu derdine ve köyümüzün yolunda,
Sağ ol inşallah. İnşallah da gelir, akar da biz de görürük. Sağ ol.
evet köyümüzün de yolunun asfalt yapılması için mücadele hep birlikte edeceğiz efendim.
İnşallah.
Teşekkür ederiz.
Sağ ol. Ben de teşekkür ederim.